De Manavgat'taydım. Ben hayatımda böyle bir facia görmedim demiştim. Böyle bir manzarayla hiç karşılaşmadım. Burası bilim kurgu filmleri gibi demiştim. Ama bugün Marmaris'te dolaşınca aynı cümleleri tekrar ettim. Korkunç bir manzarayla karşı karşıyayız. Yani İçmeler'den başladık. Oradan Osmaniye'ye gittik. Bayır'a gittik. Bayır'dan Turgut'a gittik. Turgut'tan Orhaniye'ye gittik. Hisarönü'ne gittik. Değirmenyanı'na gittik. Korkunç bir manzaraydı bu. Ama milletimizle bir kez daha gurur duydum. Onu söyleyeyim. Gördüğümüz binlerce genç, ellerinde hortumlar, ellerinde yangın tüpleri, kazma, kürek, müthiş bir dayanışma içerisinde olağanüstü bir gönüllüler grubu. Vallahi ben devleti göremedim ama milleti gördüm orada. Yani organizasyon diye bir şey yok. İnsanlar kendi imkanlarıyla, ellerinde pet şişelerle ne bulurlarsa yakaladıkları bir orman aracının ya da herhangi bir vidanjörün peşinden kendi imkanlarıyla söndürmeye çalışıyorlar. Devleti göremedim ama milleti gördüm. Bakın bu yangınlarda, bu tür büyük felaketlerde ilk müdahale çok önemli. İlk 1-2 saat içinde havadan müdahaleyi ettiniz, ettiniz, etmediniz zaten önünü alamıyorsunuz. Burada da uçaklarımızın olmaması bu felaketin sonuçlarını arttırdı ne yazık ki. 13 tane uçağı var Cumhurbaşkanı'nın. Sarayları var, uçan sarayları var. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tane yangın söndürme uçağı yok. Yazıklar olsun 20 yıldır bu ülkeyi yönetenlere. 3 tane kiralık uçak var. Ama bir tane tapusu bizde uçağımız yok. 13 tane uçağıyla koleksiyon yapacağına bugünleri düşünseydin, hazırlık yapsaydın. Değerli arkadaşlar, Türk Hava Kurumu'nun uçakları orada çürüyor. 4900 litre mi, 5000 litre mi bunun tartışmasını yapıyoruz. Millet pet şişeyle vidanjör dolduruyor. Bunlar 4900 litre, 5000 litre hesabı yapıyorlar. Türk Hava Kurumu'nun başkanına bu uçakları niye tamir ettirmedin, niye bakımını yaptırmadın diye sorulduğunda ben kayyumum diyor. Taşınmazları satarken kayyum değil misin? Binaları satarken nesin sen? Türkiye'de demokratik bir iktidarda bağımsız bir yargı tarafından yargılanmalıdır bunlar. Yargının önüne konulmalıdır bu. Türk Hava Kurumu Başkanı da, Tarım Bakanı da hepsi. Bağımsız, tarafsız, adil bir yargı bu vatana ihanettir. Bu gördüğüm manzara vatana ihanettir.
Bu ülkenin yeşilini koruyamayan yerli de olamaz, milli de olamaz. Düpedüz ihanettir. Amacım siyaset yapmak falan değil. Ciğerimiz yanıyor ama onların yüzü kızarmıyor. Böyle bir yangın olabilir mi? Bu kadar öngörüsüzlük, bu kadar plansızlık olabilir mi?
10 kişi lazım. Arkadaşlar, boşta olan İtfaiye yok başkanım, itfaiye yok.
Hortumu getir. Hortumu getir.
Sabah 9'dan beri buraya söndürmeye çalışıyoruz.
Başkanım dün Orhaniye'de su açamıyoruz, yetkimiz yok diyorlar.
Suyu kapat! Suyu kapat!
Suyu kapat, ek yapacağız. Suyu kapat. Suyu kapatsın. Suyu kapat.
Kolay gelsin.